Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok üzücü bir haber vermek istiyorum arkadaşlar. Steam ile ilgili. Artık Steam arkadaşlar ee, dolarla dolara geçiyor arkadaşlar. Yani dolar dolar ile oyun alacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi size şuradan iyice göstereyim size arkadaşlar. Daha ayrıntılı bir şekilde. Artık Türkiye'de fiyatlandırma falan yazıyor arkadaşlar. Zaten buralar İngilizce artık artık arkadaşlar. Biz de e, Yemen'le beraber alt kattayız arkadaşlar. Artık dolarla alacağız arkadaşlar oyunlarımızı. De şurada yazıyor zaten, okuyayım size. Türkiye'de fiyatlandırma tüm cüzdan bakiyeleri yirmi Kasım itibariyle Rusya'da dönüşecek arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Steam'den oyun almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, oyun aldıkça iyi şeyler olur arkadaşlar. Neyse size şimdi istek listemi göstereceğim arkadaşlar. Bir de Steam'de çok güzel indirimler var arkadaşlar. Son indirim arkadaşlar. Bu son indirimleri kaçırırsanız artık dolarla almak zorundasınız. Arkadaşlar Limbo oyunu altı nokta elli T L arkadaşlar. Güzel bir oyundur. Deponia yirmi sekiz, e, yirmi sekiz T L galiba. yirmi, yirmi sekiz işte yüzde doksan indirimde. Orch Ort Atman on dört doksan lira arkadaşlar. Escape Dead Island arkadaşlar on sekiz yetmiş arkadaşlar. Murdered Soul Suspect e, bir ceset, bir ceset, e, bir direktif olarak yani yüzde yüz güzel bir oyundur. E, yirmi lira arkadaşlar. E, Ken Follett at the Liberals of, of the Earth bu oyun da çok güzel. Katedralde biraz geçiriyorsunuz. Katedralde işte. Bu da yirmi dört doksan. Metro iki bin otuz üç Redux arkadaşlar. Bu da indirimde. Metro oyunları da indirimde arkadaşlar. yirmi dört doksan. Bir de bu Metro Last Light Last Light Redux yirmi dört doksan arkadaşlar. Zombie Army Trilogy arkadaşlar altı nokta elli T L arkadaşlar. Sumberman ekledim ben size gösterime on dokuz T L arkadaşlar. Memories of a Vagabond beş lira. Sky Hill dokuz lira. Red Risk beş, beş, bir, beş, e, beş lira, beş elli T L arkadaşlar. Kingdom Neverland on dört doksan. Sleeping Valley beş nokta elli. Tomato Jones beş elli. Black E beş elli. Bridge Jules Portal Portal oyunun karşıma on T L. Find You on elli işte arkadaşlar. Find You Away yirmi sekiz T L. Need for Speed'lerde de indirim var. kırk dokuz lira arkadaşlar. Yani elli T L'ye yakın arkadaşlar. yüz. Borderline'da indirim on elli T L. Bridge Ghost to Ghost to The Walking Dead diye bir oyun var, on elli T L. Wordle üç on elli T L. Ben bunları zaten ayıracağım arkadaşlar. Öyle siz dinlersiniz. Crash Meta Cyberpunk beş T L. Sumbergat Hidden De Deepths diye bir oyun var. Yani o oyunun devamı yani. De D L C'si gibi. yirmi sekiz T L. Neoragon on iki T L. In Sound Mint altı T L. Ultra Street Fighter dört yetmiş sekiz T L. Mirror's Edge arkadaşlar, bu oyun çok indirimde, bu oyun on, on dokuz T L. F R oyunları on bir T L. E, Necrovision Lost Company on bir T L. Deus Ex Human Revolution Director's Cut on sekiz T L. Outlast yirmi sekiz T L arkadaşlar. Outlast iyi bir indirimde. Thief de biraz indirimde, yüzde seksen beş vermişler ama iyi. Yani Thief de güzel. Just Animal Lost Shadow iki sekiz T L. Deadly Dramaton Director's Director's Cut beş T L. Lara Croft and Temple of Osiris, yani Tomb Raider, Tomb Raider'ın bir oyun işte otuz sekiz seksen beş T L. Kiolat yirmi sekiz T L, yirmi sekiz elli T L. S T X Shards of Darkness yirmi sekiz T L. Hellblade Senua's e, Sacrifice yine bu yedi T L arkadaşlar. Bu oyunu almayı unutmayın. Abim de aldı. Outlast iki seksen beş, yüzde seksen beş indirimiyle kırk iki T L. Ride üç seksen T L. Lego D S Super Villains on üç T L. Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz yedi T L. Nokia Remotored Broken Porcelain yedi T L. Party Sans bin dokuz yüz kırk bir kırk iki T L. Mirror's Edge Catalyst on dokuz T L. Titanfall yirmi dokuz T L. D C I T Mare on T L. Distraint Deluxe Edition dokuz T L. Killing Floor altı T L. Amnesia The Dark Descent Descendants otuz sekiz T L. T By Story, Story on seksen yani on seksen T L. Batman Arkham Knight on bir T L. Sniper Elite Nazi Army yirmi dokuz T L. Just Animal Lost Shadow Ultimate Edition arkadaşlar. Bu da dokuz T L. Amnesia A Machine of Pigs otuz sekiz T L. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Steam'de çok indirim oldu, oldu yani bu dolar dolara geçmeden önce. Doları yani arkadaşlar bu, bu, bu son indirim. Sonra yirmi Kasım'da dolara geçeceğiz artık Steam olarak. Steam olarak yani Steam dolara geçiyor arkadaşlar. Türkiye T L'den dolara geçiyor öyle. Deus Ex T F yirmi beş T L. The Vanishing of Ethan Carter altı T L. E, Black Mesa otuz sekiz T L. Shadow Ninja Apocalypse altı lira. Metro Exodus yetmiş dört lira. Hello Neighbor elli altı T L. Lara Croft Go yirmi beş seksen T L. Sinner Sacrifice for Redemption altı T L. Zombie Army dört e, Dead War seksen beş T L. Grey Down altı lira. A Plague Tale Innocence diye yüz elli lira. Lego, Ma-, Ma-, Lego Marvel Video Game on bir T L. Amnesia Amnesia Rebirth elli altı T L. Castlevania Anniversary Collection altı T L. Mortal Shell dokuz T L. Fallout yetmiş altı altmış dokuz nokta seksen T L. Debt Chasing Treasure on üç, on üç T L. Pardon, biraz da duruyorum, öyle söyleyeyim. Geroscopia on T L. Bunlar benim istek listelerim arkadaşlar. İstek listelerim. Alien Predator beş T L. Resident Evil Revelations yüz otuz sekiz T L. Fallout iki. Fallout'larda da indirim var. on dört yetmiş dört, on dört yetmiş beş pardon. Stalker'larda da indirim var. kırk beş lira. Fallout bir on dört yetmiş beş. Diğeri de on. Fallout Ultimate Carnage on dört yetmiş beş. Fear altı T L. Stalker yirmi altı lira. Stalker'ın e, Color Fiyatı da kırk yedi T L. T Dream Makine Cutter ve bir iki on bir yirmi beş T L. Resident Evil altı yüz elli T L. Lego The Lord of Rings altmış yedi yirmi beş T L. Dead Adventures yedi T L. Mad Max altmış yedi yirmi beş T L. altmış yedi yani altmış yedi yirmi beş T L işte. Injustice Gods Among Us Ultimate Edition altmış yedi nokta yirmi beş T L. Among, Among Us Sleep Enchanted Edition altı nokta yetmiş beş T L. Valiant Hearts T Guild War Soldiers işte tarihi oyun arkadaşlar, Valiant işte kırk dört, kırk dört, kırk dört yetmiş beş T L. Lego, e, T Lego Movie Video Game yedi nokta yetmiş, yedi nokta yetmiş beş T L. Dread Out altı T L. Salt and Sanctuary altı nokta yetmiş beş. Lego The Hobbit altmış yedi yirmi beş T L. Slipstream beş yüz diye bir oyun var. Bu da sekiz yirmi beş T L. Mortal Kombat on altmış yedi virgül yirmi beş T L. Super Mario World Ultimate yedi nokta yetmiş beş T L. Children of Morta otuz altı, otuz altı elli T L. Asıl Resident Evil sıfır yüzde yetmiş beş indirimli yüz virgül kırk dokuz T L. Victor Viran A R R P G dokuz T L. Doom, Doom'larda da indirim varmış. Doom kırk dört yetmiş beş T L. Normality sekiz yirmi beş T L. Lego Marvel Avengers yirmi iki yirmi beş T L. Emily Wants to Play on üç nokta elli T L. Arkadaşlar ben yarın belki para getiririm. Birkaç tane oyun alırım Steam için. Lego Star Wars The Force Awakens yirmi iki yirmi beş T L. Bu da Lego Ninja, Ninja'nın oyunu varmış. Video, video game yirmi iki yirmi beş T L. Bu Lego Marvel Super Mario iki iki yirmi beş T L. Marvel Guardians of the Galaxy yüz doksan iki yirmi beş T L. Weird West Definitive Edition, bu da biraz düşüşte arkadaşlar, yüzde yetmiş beş yirmi yirmi beş T L. Star Wars Jedi Fallen Order altmış dokuz lira arkadaşlar. Bu Star Wars'ı kesin almanızı rica ediyorum yani. Güzel bir oyundur. Pumping Jack yetmiş T L. Dragon Age Inquisition altmış dokuz T L. Crossbow Blooding sekiz, sekiz yirmi beş T L. Lacuna A S C F Adventure altı nokta elli. Evet arkadaşlar, The Walking Dead serisinde de indirim var kesin. The Walking Dead T Delta Definitive Series on dokuz yirmi beş T L. Hound Chaser otuz yedi yirmi beş T L. Yani bildiğimiz çok oyunlar indirimde arkadaşlar. T-Red Excelsior Horror. Arkadaşlar bence bu oyunları kaçırmayın derim yani. En önce öncelikle abim ve enişteme söylüyorum. Bu oyunları bence kaçırmayın. Çünkü Steam'in Steam artık dolar olacak. Dolar olacak yani. Dolarla artık rahat oyun alamayacağız artık. Ben de birkaç tane oyun alırım arkadaşlar. Öyle işte. Dark and Light kırk yedi nokta yirmi beş T L. Sakobon altı nokta on beş T L. Monster Prom dokuz yirmi dört dokuz on dört lira. Minder of Scar altmış sekiz lira. Alien Shooter on altı yirmi T L. Devam edelim. Dead Rising üç mesela yüz seksen, Dead Rising üç Ap-, Apocalypse Edition yüz seksen T L gibi. Human Fall Flat elli yedi sıfır T L. Just the Elderly Elderly diye bir oyun var arkadaşlar. Bunu Epic Games vermişti. Almak isteyenler için de duyulur yani. Buraya da yani yazılmış. on bir kırk T L. Alt F dört bu oyun. Yani çok kanser bir oyun. dokuz T L yani iyi bir indirimde. Evet arkadaşlar. Kanalımda bitirdiğim serilerden bir tanesi de indirimde. Strangeland yedi nokta elli T L. Heart Attack altı nokta elli dokuz T L. Gourmet and Monsters Adventure beş nokta yetmiş altı lira. Krampus Home beş nokta doksan iki T L. Freon beş nokta doksan iki T L. Little Nightmares iki yüz kırk sekiz T L. Loop Hero kırk dokuz T L. kırk dokuz on yedi T L. Ghostwire Tokyo bin yetmiş yedi seksen yedi yüz yetmiş yedi seksen yedi T L. Alliance Fraud elli T L doksan sekiz virgül altmış yedi T L. Contagion otuz beş virgül yetmiş T L. Bunları saymasak bile en düşüğü Narcosis, Narcosis, Narcos, Narcosis sekiz virgül elli T L. Zaten buraları görüyorsunuz zaten, ben sadece düşük fiyatlar söylüyorum. Manhunt da indirimde. Manhunt da altı virgül otuz T L. Acaba Raft indirimde mi size bir fikir. Money Hunter yirmi bir lira otuz beş T L. T Hotel on bir yirmi T L. Aa bakın Dom bin dokuz yüz doksan üçte indirimdeymiş. Ee, beş nokta doksan iki T L. Dom bin dokuz yüz doksan üç on üç virgül altmış T L. Okuake altmış sekiz yetmiş dokuz T L. Gang Beyaz seksen yedi virgül altmış T L. Arkadaşlar bu, bu oyun var ya, Steam'de on iki T L'ye satıyordu. Zam yemiş biraz. Zamdan düşmüşler, bilmiyorum. Hollow Knight e, yetmiş bir T L. Dead by Daylight, Dead by Daylight altmış yedi virgül altmış T L. Resident Evil Blizzard yüz altmış bir virgül yirmi T L. Düşükleri söyleyeyim. Money, Money Garden yetmiş altı T L. Zaten buraları görüyorsunuz. Düşükleri söyleyeyim ben size. Raft Cathy on dokuz nokta doksan dokuz T L. Stitch Fighter Stitch Fight T Game yirmi iki sıfır T L. Dead Door yetmiş altı T L. Böyle insek bile bakın Call City diye bir oyun var, altı yirmi T L. Bu oyun bile indirimdeymiş arkadaşlar. Tom Callisto Protocol yüz doksan dokuz T L. Yani yakın. İblis iki de indirimdeymiş, on bir T L. Şu an bakıyorum. Heh, Riptide G P iki altı yetmişte altı yetmiş pardon Riptide G P iki altı virgül yetmiş beş T L. State of Decay de indirimmiş, yüz kırk dokuz T L. Şu Guard of Cthulhu beş nokta elli T L. Yani arkadaşlar Steam'in son, son saatleri arkadaşlar, yirmi Kasım'dan sonra bu oyunlar dolar olacak arkadaşlar. Size önerim yani. Birkaç tane oyun alabilirsiniz yani. Little Jack's Adventure e, beş nokta elli T L, Visage yirmi sekiz virgül elli T L, Potentia doksan beş T L. Devam ediyor. Tech Dark Occult yirmi T L. Şunlara bakın arkadaşlar. Şu var. Red Walker Carnage beş nokta elli T L. Hades bile yüz on yedi T L bile olmuş arkadaşlar. Terom Oldot Osins kırk yedi virgül elli T L. Bir sürü oyun indirimde arkadaşlar. Bir sürü.
J D bile yedi yüz altmış dört virgül doksan sekiz arkadaşlar. Bunları ben ekleyeceğim. Şükür yedi nokta kırk dokuz T L. E, Dead Dead District Survival yedi nokta yetmiş beş T L. Thales altı nokta on altı T L. Bu oyun da indirimde. Bu oyunu da kaçırmayacağım. Marlowe Beings and Mask Mask of Death altı virgül altı altı pardon altı T L'ymiş pardon. Ben yanlış okudum. Among Us yirmi beş virgül yetmiş dokuz T L. Yani Evil Dead bu oyunu Epic Games ücretsiz vermişti ya. Ne kadar bu kadar. Contra Nevada koleksiyonu on dokuz virgül yirmi T L. Evet arkadaşlar, Steam dolar olmadan size iki tane büyük oyundan bahsedeceğim. Marvel's, Marvel's e, Spider-Man Remastered altı bin pardon altı yüz, altı yüz elli dokuz virgül kırk T L. Marvel Spider-Man Miracles beş yüz otuz dokuz virgül kırk T L. Yani N B A bile altı yüz doksan T L'ymiş. Yani arkadaşlar bu kadar fazla oyunlar indi. Deceit iki, Deceit iki bir, bir Deceit ikiyi bilenler yüz on iki virgül yirmi T L. Ben birkaç tane Slenderman bile uçmuş bakın. yüz otuz üç yüz otuz üç sıfır T L. Hogwarts Legacy yedi yüz altmış dokuz virgül otuz T L. Harry Potter oyunu arkadaşlar bu oyun. Gloves. Yani arkadaşlar bir sürü oyun indirimde, bence kaçırmasın. Enişteme söylüyorum bak, Stray kaçırmasın. Stray dolar olacak. Stray yüz altmış sekiz virgül yetmiş beş T L arkadaşlar. Enişte bence bu oyunu kaçırma. Dolar olacak çünkü. Bilmiyorum. Bu videoyu izlersen. Diablo bin lira. bin iki yüz doksan altı yetmiş beş T L'ymiş. Oha. The Outlast Trials iki yüz yirmi dört lira. Son of the Forest iki yüz yirmi dört sıfır T L. Nifas with Mission yirmi T L. Occult sekiz T L. Occult'u kesin alacağım çünkü Orhan abiyle oynarım. The Last of Us, Last of Us, Last of Us'ı kaçırmayın bence. sekiz yüz yetmiş dokuz yirmi T L. Başka dur bakayım. Önerebileceğim. Red Ark Survivor Ascended bu oyun çıktı. bin, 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 pardon, bin yüz otuz dört sıfır sıfır T L diye yazıyor da okuyamadım. Yani bu kadar oyun indirime girmiş arkadaşlar. Franco Out sekiz nokta doksan sekiz, sekiz virgül doksan iki T L. Purple Place Classic Games on sekiz virgül altmış dokuz T L. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Steam böyle işte. Size söylediğim gibi arkadaşlar bazı oyunlar şimdiden indirime girmiş.
E, yirmi Kasım'da arkadaşlar, yani yirmi Kasım'da kesin yüzde yüz dolara geçiyoruz. Steam dolara geçiyor. Yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Bakalım daha neler neler olacak. Oyunların daha fiyatları daha da artacak. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ben oraya yazarım işte oyunlar, hangi oyunlara baktığımızı yazarım işte. Bu oyunların fiyatları bu kadar da arkadaşlar. Bu videoya e, bu videoya yüz, yüz like istiyorum. yüz like ya da yüz beş like istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu videoyu e, Steam için, yani kendim için çektim arkadaşlar. Herkes çekiyor, ben de çektim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ahmet Gaming e, ikiyi bir üçü üçe abone olmayı da unutmayın. Açıklamaya da koyacağım arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye. Ve Steam'i üzülerek söylüyorum. Dolara geçeceğiz. Bye bye.